Savaşan İHA iki bin yirmi üç görev isterleri kapsamında Erzurum Teknik Üniversitesi Bigames Tulpar takımı tarafından geliştirilen özgün sistem, otonom kalkış, otonom iniş, barkod taraması, otonom kilitlenme ve anlık kesintisiz görüntü ve veri aktarım isterlerine göre kurgulanmıştır. Buna uygun olarak piyasadaki çeşitli sistemler araştırılıp literatür taraması yapılmış, kavramsal biçimde kurgulanmış, tasarlanmış ve üretilmiştir. Kanat açıklığı bin yedi yüz on sekiz milimetre, gövde uzunluğu bin yüz milimetre, uçuş süresi otuz dakika, maksimum seyir hızı otuz metre bölü saniye, maksimum ağırlığı üç bin altı yüz gram, maksimum menzili dört kilometre, stol hızı on bir metre bölü saniyedir. İHA'nın kanat analizi X F L R beş simülasyon ortamında yapılmıştır. İHA'nın kanat profili E iki yüz beş tipi kanat profilidir ve kanat ağırlığı beş yüz gramdır. bin yedi yüz on sekiz milimetre uzunluğa sahip kanat E iki yüz beş kanat profili kullanılarak şekilde görüldüğü X F L R beş simülasyon ortamına çizilmiştir. Kanat karakteristiği hesaplamanın için minimum hücum açısı eksi üç derece, maksimum hücum açısı on beş derece olarak belirlenmiş ve yapılan analizler bu değerler arasında gerçekleştirilmiştir. Simülasyon sonucunda elde edilen C L C D, kaldırma katsayısı sürtünme katsayısı oranının alfa hücum açısı ile değişimi şekilde verilen grafikte görülmektedir. Hesaplamalar ve uçuşlar sonucu stol hızı on bir metre bölü saniye bulunmuştur. Bu testin amacı kanatların uçuş esnasında maruz kaldığı değişken yüklerden dolayı dayanabileceği en fazla kuvveti hesaplamak, merkezcil kuvvetlere karşı dayanımını doğrulamak ve olası bir kırımı önlemektir. Hava aracımızın stabil uçuşunun yanı sıra yüksek manevralar esnasında kanatların maruz kalacağı yüklerin hesaplarının yapıldığı kanat yükleme testinde hava aracımız ters çevrilerek kanatların altında destekler olmayacak şekilde bir zemine yerleştirilmiştir. Ardından her bir kanat altı alana ayrılarak değişen yükler kanat üzerine bırakılmıştır. Yapılan test sonucunda kanatların azami olarak on bir nokta dört kilogram basınca dayanımı gözlemlenmiştir. Test sonucunda elastik deformasyonlar gözlemlenirken herhangi bir plastik deformasyon gözlemlenmemiştir. Bu sonuçlar güvenli bir uçuş için hava aracımızın kanatlarının yeterli dayanıma sahip olduğunu göstermektedir. Bu sistemi oluşturan ekipmanların tercihi yapılırken İHA'nın tahmini ağırlığı ve kalkış esnasında ihtiyaç duyulacak yüksek ivmelenme kuvveti göz önünde bulundurulmuştur. Motor itki testinde çekilen akımı ölçmek için pens ampermetre kullanılmıştır. Motor tartı üzerinde sabitlenmiştir. Tartı üzerinden itki bulunmuştur. İtki sonucunda motorun maksimum itkide üç bin yüz gram itki verdiği gözlemlenmiş ve İHA'nın havada kalması için gereken iki bin beş yüz gram itkiyi fazlasıyla karşılayacağına karar verilmiştir. Telemetri ve görüntü sinyalinin testinde İHA yaklaşık bir buçuk kilometre uzaktayken Mission Planner'dan alınan veri logları incelendi ve telemetride En fazla yüzde yirmi bir kayıp olup veri kalitesi yüzde seksene düştüğü belirlendi. Bu düşüşte İHA'nın seyir seferini etkilemedi. Aynı mesafe üzerinden Minmax programından veri kalitesine bakıldığı zaman yüzde doksana düştüğü belirlendi. Bu düşüş de görüntü kalitesini bozmamıştır. İHA uçuş esnasında ortalama yüzde yirmi yüzde otuz arası gazla yirmi amper çektiği gözlemlenmiştir. Yapılan hesaplamalar sonucunda minimum otuz dakika uçuş süresine sahip olduğu belirlenmiştir. Yarışma sunucu haberleşmesi, Python ile yazmış olduğumuz client kodunda sunucu ile yapılacak olan tüm haberleşmeler A P I mantığı ile JSON formatında gerçekleşmektedir. Kod içeriğinde bulunan giriş isteği kısmında sunucuda oturum açmak için yarışma öncesinde verilecek olan kullanıcı adı ve şifreyi sunucuya post işlemi yapılarak takım numarası ve giriş isteğinde bulunmaktadır. Yarışma sırasında telemetri bilgisi ve kilitlenme bilgisi gönderme, sistem saatini ve diğer hava araçlarının konum bilgilerini alma istekleri de kod içeriğinde görülmektedir. Bunlar haricinde ise kod içinde kamikaze görevi için Q R koordinat alınması işlemi ve kamikaze görevi bitiminde gönderilecek olan kamikaze başlangıç zamanı, kamikaze bitiş zamanı ve Q R metre gibi kamikaze bilgileri sunucuya gönderme işlemleri görülmektedir. Son olarak bütün işlemlerin tamamlanması ardından yarışma oturumunu kapatmak için sunucuya çıkış isteği gönderilmektedir. Yazmış olduğumuz client kodunu test etmek için Python Fast A P I kütüphanesini kullanarak örnek bir server kodu yazmış bulunmaktayız. Client ile server'dan gerekli bilgilerin başarılı alındığı görülmektedir. Otonom kilitlenme için otuz bin adet görsel kullanılmış olup YOLO V beş eğitilmiştir. Eğitilen model K C F algoritması ile eş zamanlı çalıştırılarak otonom tespit ve takip gerçekleştirilmiştir. Kilitlenme dörtgenin içine herhangi bir İHA girdiğinde İHA'yı bir dikdörtgen içine alıp takip gerçekleşmiştir. Takip işlemi dört saniye boyunca kesintisiz devam ettiği durumda kilitlenme bilgisi sunucuya gönderilmiş olup otonom takip başarıyla sunucuya aktarıldıktan sonra yeni bir otonom takip işlemi başlatılmıştır.
Sunucudan Q R kodu koordinatını alarak talondaki U A V gelen verilere göre harekete geçer. Belirtilen konuma gelen İHA kırk derece açıyla aşağı doğru hamle yapar. Python PySbar, OpenCV ve NumPy paketleri kullanılarak yazmış olduğumuz Q R Py kodlarıyla Q R kod okunur. Son olarak sunucuya başlangıç saati, bitiş saati ve Q R metni sunucuya gönderilmiş olur.